Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tarhana çorbası yapacağız. Bunun için toz tarhanam var. Bunu ben kendim yapmıştım evde. Ee, şimdi bundan iki buçuk yemek kaşığı koyacağım. dört kişilik çıkıyor, dört kase. Şu şekilde koyuyorum. Bir su bardağı ılık suyum var. Bunu toz tarhanamın üzerine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bu şekilde on beş dakika bekletiyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Evet, artık yapımına geçebilir, geçebiliriz. Tenceremi aldım. Altını açtım. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Siz isterseniz zeytinyağı, isterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı salçam var ve bir diş sarımsak doğradım. Bunu tencereme alıyorum. Ben domates ve biber salçasını karışık kullanıyorum. İkisi karışık bu salçada. Şimdi bunu iyice kavuruyorum. Biraz kavrulsun, hemen katmayın. Yoksa salça kokusu oluyor. Evet, salçam yeterince kavruldu. Şimdi toz tarhanamı ekliyorum. Hemen hızlıca ekliyorum ve karıştırmaya devam edeceğim. Çok çabuk olmanız gerekiyor. Sıcak su hazırlamıştım. Hemen bir su bardağını ekliyorum üzerine. Bu arada karıştırıyorum. Hiç bırakmayın karıştırmayı. İsterseniz tarhanaya et suyu ya da tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ben bugün buzluğumda daha önceden yapıp koyduğum bu et suyunu kullanacağım. İsterseniz bulyon da kullanın ama kendiniz evinizde yaparsanız daha iyi olur. Şimdi bunu da atacağım içerisine. Kenarından yırtıyorum. Hemen karıştırıyorum. Kıvamını yavaş yavaş su ekleyerek, sıcak su ama kaynar su ekleyerek ayarlayacağım.
Bir su bardağı daha ilave ediyorum. Artık tuzumu ve e, bir çay kaşığı kadar da kuru nanem var. Bunu da ekliyorum. Sürekli karıştırıyorum. Kaynasın. Kıvam oluştuktan sonra bakacağız. Eğer e, suya ihtiyacım olursa su ekleyeceğim. Yoksa eklemeyeceğim. Kaynadıktan sonra bakacağım kıvamına. Evet, çorbam kaynadı. Bu kıvam benim için iyi. Daha fazla su eklemeyeceğim. Zaten üç su bardağı kullanmıştım çorba yaparken. bir su bardağı et suyu kullandım. dört. bir su bardağı da toz tarhanayı ıslarken kullanmıştım. Toplamda beş su bardağı su kullanmış oldum. Bu ölçülerde bu kıvam iyi. Daha fazla kullanmayacağım. Bu aşamadan sonra kaynadıktan sonra karıştırmasanız da olur. Topaklanmıyor. iki üç dakika daha kaynadıktan sonra çorbamın altını kapatacağım. Bu şekilde şimdi kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorbam oldu. Artık altını kapatabilirim. Hemen servis tabağına alıyorum. Tarhana çorbam hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.